Efendim, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik diyoruz. Ee, biliyorsunuz ozanlık ve aşıklık geleneği oldum olası e, insani yaşamımızda, Türk kültürümüzde, örfümüzde, ananemizde çok yeri var. Bunların mihenk taşlarından bir tanesi de Kars. Kars'tayız e, ve Kars'ta e, irticalen söyleyen e, aşıklarımızı burada ziyaret etmeden gitmek mümkün değildi. O zaman yaptığımız program da eksik kalırdı. E, iki değerli aşığımız var ve iki değerli aşığımızla birkaç cümle de olsa bu aşıklık geleneğiyle ilgili onların görüşlerini e, ekranlara yansıtacağız. Şimdi değerli bir aşığımız var. Efendim merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz Bahattin. Ben Aşık Bilal Ersarı, buyurun.
Ee, e, Bilal Ersarı abimizi zaten sahne performansını e, hiç söyleyecek bir söz yok. E, son derece mükemmel, son derece hoş, e, çok güzel bir mekandayız. E, Bilal abi, aşıklık geleneğiyle ilgili neler söylersin Kars'ta olmaktan, Kars'ta aşıklık geleneğinin böyle e, çok köklü yaşayışıyla ilgili?
Köklü yaşayışı. Ki özü burası, nasıl özü burası dedik ya, Orta Asya'dan, Arallardan, Aral Gölü kenarından, Dede Korkut'tan bu yana süre gelen gelenek Kafkaslara ve Kars'a geçmiştir. Kars'tan da Anadolu'ya yayılmıştır. Büyük üstadlar yetiştirmiştir bu topraklar. Aşık Bahriler, Tüccariler, hele burada çok büyük üstadlar kimi yetiştirmiştir? Aşık Şenlik Baba'yı yetiştirmiştir. Şenlik Baba'dan sonra altı yedi ekol daha vardır. Çobanoğlu, Şeref Taşlıova, İslam Erdener, Alyansoğlu, İlhami Demir, Veysel Şahbazoğlu, Murat Karahanlı, Lütfü Aydınlar, Musa Ünlüler çok büyük üstadlar yetiştirmiştir.
Murat Çobanoğlu.
Tabii Murat Çobanoğlu dedik ya başta, onlar.
Evet.
Onlardan sonra da acizane bizler varız birkaç tane böyle. İşte bu irticalen hem halk hikayelerini, halk destanlarını anlatan aşıklar Kars'ta köklü yaşayan gelenek.
Evet, birkaç cümleyle e, bize bir şeyler söyler misin?
Söyleriz tabii ya. Sazla Şa- Sayın Şahbazoğlu'yla karşılıklı söyleyelim. Anadolu Ajansı'ndan Bahattin Bey hoş geldiniz. Kültüre şeref verdiniz. Bahattin Bey hoş geldiniz. Bizlere şeref verdiniz. Bahattin Bey hoş geldiniz.
Kars'ımızın bu eline, aşığın şirin diline, dertli çalan bu teline, Bahattin Bey hoş geldiniz. Dertli çalan bu teline, Sayın Hoca hoş geldiniz. Aşık Bilal taş üstüne, kalem oynar kaş üstüne, sefa geldiniz baş üstüne, Bahattin Bey hoş geldiniz. Sefa geldiniz baş üstüne, Bahattin Bey hoş geldiniz.
Evet, alkışlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Bilal abimize gerçekten yürekten çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hoş bulduk diyoruz. Onları e, bu ekranlara taşımak, e, onlarla şu an aynı kareye paylaşmaktan gerçekten ben de çok mutluyum.
Biz de mutlu olduk, sağ olun.
Onur duyduk, gurur duyduk.
Sağ olun.
E, çok değerli bir aşığımız daha var. Bilal abimizi hemen uğurluyoruz.
Sağ olun.
E, efendim hoş geldiniz.
Eyvallah Bahattin Bey, hoş geldiniz efendim. Siz de hoş geldiniz.
E, hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Aşık Ensar Şahbazoğlu.
E, Ensar abicim, e, aşıklık geleneğini Kars'ta bütün mekanlarda sizin gür sesinizle e, inletiyorsunuz.
Sağ olun.
Ve bu geleneğe gerçekten iltica, ilticaen e, çok güzel namelerle insanların yüreklerine dokunuyorsunuz.
Sağ olun.
E, siz neler söylersiniz? E, Kars'ta bu geleneğin, bu kültürün bu kadar ayakta tutmak için çaba sarf eden çok az sayıda insanlardan bir tanesisiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Neler söylersiniz?
Bahattin Bey, görüşünüze katılıyoruz tabii. Bizim de temennimiz, gayretimiz o yolda. Bu kültürü ayakta tutmaya çalışmak, bizden sonra gelen neslin kulaklarına, gelen geleneklerine yerleştirmek için çaba gösteriyoruz ve uğraşıyoruz. Ha, bir ümidimiz var. Türk dünyası var olduğu müddetçe, Türklük var olduğu müddetçe bu sanatın bitmeyeceğine, tükenmeyeceğine inanıyoruz.
Evet.
Bu ocak yanacak.
Bu ocak tutacak, bu duman tutacak yani.
Bu ocak yanacak, bu ocak tütecek.
Evet. Birkaç cümlede sizlerden de bir şey alabilir miyiz?
Şahsınıza hitaben Bahattin Bey.
Evet. Eyvallah. Eyvallah. Teşekkürler.
Seyyah olup gezen insan, Bahattin Bey hoş geldiniz. Nice sırlar sezen insan, Bahattin Bey hoş geldiniz. Gizli sırlar sezen insan, Bahattin Bey hoş geldiniz.
Sözlerim var dizim dizim, tükenmeyen sevgi hazım, hiç sönmeyen ateş közüm, Bahattin Bey hoş geldiniz. Hiç sönmeyen ateş közüm, Bahattin Bey hoş geldiniz. Şahbazoğlu umarına, sevenlerin güzarına, üstadların diyarına, Bahattin Bey hoş geldiniz. Üstadların diyarına, Bahattin Bey hoş geldiniz.
Evet. Enser abimizi dinledik. Enser Şahbaz abimizi. Ee, yüreklerine sağlık. Hoş bulduk diyorum ona da. Ee, Kars'ta bulunmaktan, e, ozanlarımızın teline, e, namelerine, dillerine e, biz e, aynı şekilde bulunmaktan, bizim adımıza e, böyle birkaç cümlede ifadesi bize onur duyduk. E, bundan gurur duyduk. Çok teşekkür ediyorum. E, bu aşıklık geleneği e, onlarda daim olsun. Bu ocak tütsün.
Sizlerle beraber.
E, biz onları izlemeye, onları dinlemeye e, insan olarak, toplumsal olarak çok ihtiyacımız var. E, bu ocağı yaşatalım lütfen. Bu ozanlarımıza, bu aşıklarımıza sahip çıkalım.
İnşallah yaşayacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim.
Saygılar sunuyorum.
Kolay gelsin. Saygı hürmet bizden.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ ol. Sağ ol.